Ya Ömer Eymen, bunlar çok basit sorular değil mi ya?
Doğru.
Niye böyle?
Sadece bu değil.
Tam mesela daha zor sorular yok mu? Bunları yapmasan da olur. Üçüncü sınıfa giden bir insana sorulacak sorular değil bunlar ya. Bunlar birinci sınıf çocuğuna bile sorsa. Hatta ver onları Yusuf Emre yapsın ya.
Gel bebe.
Ver. O ödevi Yusuf Emre yapsın. Yusuf Emre.
Bebe.
Ne?
O ödevi sen yap ya.
Kendi ödevini yapsın ya.
Ama senin yaş grubunun...
Ya kendi ödevini yapsın.
Tamam sen bir bak bakayım yapabileceğim mi?
Ya kendi ödevini yapsın.
Tamam, o diğerlerini yapsın.
Tam bir tanesini oku.
Sen bir tane oku kardeşine cevap versin.
Tamam. Sofranın kurulup kaldırılmasına yardım etmeliyim.
Doğru.
Bak. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi Yusuf Emre? Bunlar var. Bu sorular senin yaş grubun bile değil. Bunları gerçekten vakit kaybı Ömer Eymen. Bırak onu. Yapma. Daha böyle ödev gibi ödev yok mu orada?
Var. Bu mesela. Hikaye kurma.
O ne?
Bu da şeyler ben.
Tamam bak bu güzel bir ödev.
Zaten olayda tüm hikaye yapmış ki.
Anlatmış zaten, evet. Sen onu 2 dakika karakterize et işte.